Değerli hocalarım, merhaba. Mesleki projenin anlatımını yapacağım. Yaptığım mesleki projeyi video çekerek anlatımı yapacağım. Şimdi kısaca anlatım yapacağım tabi. Bir 5 dakikadan fazla sürmeyecek. Programı ilk çalıştırdığımızda iki sayfamız var. Ya admin girişi var ya da müşteri girişi vardır. Sekmeler arası taşınmak için şu alt köşedeki sağ tarafta bir butonumuz var. Ona tıkladığımızda formlar arası taşınabiliyoruz. Şimdi bir admin girişi yapacağız. İlk önce şifremizde giriyoruz. Tamam. Burada çıkış yap butonumuz var. Ona tıkladığımızda çıkış yapacak tabi. Başka bir şey yapmaz. Burada yeni müşteri sayfasına bakacak olursak müşteri bilgileri kısmı var ve odalar kısmı var. Burada müsait ve müsait olan ve müsait olmayan odalarımız görebiliyoruz. Şimdi ben bir kayıt oluşturacağım şimdi sıfırdan. Mehmet Karadağ. Cinsiyet bey ya da bayan olarak belirttik. Telefon numarası sallıyorum bir rakam. Mailde cloud.com. TC kimlik numarası fark etmiyor. Yine sallıyorum. Oda numarasına bakacak olursak şimdi bir rakam yazamıyorum çünkü yeşil renkli odalardan birini seçip butonun üstündeki yazılan rakamı sistem otomatik olarak aktarıyordur onu bastığımızda. Ben 101. odayı seçmek istiyorum. Onu tıkladım. 101 buraya geldi. Ücret de aynı şekilde ancak buradan değil giriş ve çıkış tarihi olarak yaptığımız algoritma ile ücretini hesaplanmaktadır. Ben ayın 11'i rezervasyon açmak isterim ve ayın 30'unda çıkış tarihi olacak. 2850 olarak ücretlendirilmiştir. Kaydet tuşuna bastığım zaman müşteri kaydı yapıldı. Veri tabanımıza eklendi. OK dedim. Şu iki buton sadece yeşil renkli odalar boş ve kırmızı renkli odalar dolu yazıyordur. Şimdi onu bitirdim. Odalar kısmına bakacak olursak müsait olan ve müsait olmayan odaları göstermek için sadece başka bir şey yapmıyordur.
Yani isimleri görüyoruz. Burada kim mesela Mehmet Karadağ, burada Mohammad Abdulrahman, Adil, Abdullah, Yazan, Siba fark etmiyor. Sadece başka bir iş yok zaten bu formun. Sadece boş ve dolu olan odalara bakmak için, yani yeni müşteri sayfasına bakmak yerine odalar sayfasına bakıyoruz. Şimdi müşteri verileri bakacak olursak, verileri göster butonuna bastığımız zaman müşterilerin bilgileri karşımıza gelecektir. Yeni müşteri sekmesinden doldurduğumuz bilgiler. Bir güncelleme yapmak istiyorum diyelim. Burada Muhammed çift M yazdım ya, bir tek M yapacağım. ID numarasının üzerinde çift tıklıyorum. Müşterinin bilgilerini karşıma gelmektedir. Bunu değiştirebilirim buradan. Bunu tek M yapacağım. Başka bir değiştireceğim bir şey yok zaten. Güncelle butonuna basıyorum. Burada gördüğümüz gibi Muhammed tek M olmuş. Çift M olmadı. Şunu kapatmayı unuttum. Disable yapacağım şimdi. Videonun sonunda. Bir de sil tuşumuz vardır. Kayıt silmek için. Ben şu kaydı silmek istiyorum. Yine çift tıklıyorum ID üzerinde. Sil butonuna bastığım zaman kaydımız silinmiştir. Ya da tekrar gireyim. Burada bir arama yapacağım. Mesela veri tabanımızda çok kişi varsa, mesela 100, 200, 500, 1000 kişi varsa diyelim. Onları aramak yerine mesela ben bir kişinin adını Muhammed ise ya da diyelim ilk 3 harfi biliyorum ama diğer harfleri bilmiyorum mesela. Ben mesela ilk 3 harfi hatırlıyorum mesela. Mesela yaz yazıyorum. Ara tuşuna bastığım zaman geldi karşıma. İşte tabi ancak isme göre arama yapıyordur. İsimden başka niteliğine göre arama yapmazdır. Yaz yazdım. Yazanın ilk 3 harfi yaz olarak olduğu için karşıma getirmiştir onu. Şimdi başka bir şey kalmadı burada da. Gelir ve gider formu otelin geliri ve gideri hesaplamak için açtığımız bir formdur. Mesela otelde çalışan personelimiz 2 kişi ise personel maaşları daha hesaplanmadı. Hesapla butonuna bastığımız zaman hesaplanacak. Alınan ürünlerin tutarı bunun hemen sonrakinde göstereceğim. Faturalar ise elektrik, su, gaz, internet olarak 4 faturamız vardır. Onları toplayacak. Kasadaki toplam tutarı personel maaşları, alınan ürünlerin ve faturalar tutarından çıkartacak.
O yüzden şimdi personel sayısı tabii personelin maaşı kaçtı? 1000 TL olarak ayarladım ben. Burada 2000 gelecek. 8250, burada bir hesap makinesi kullanayım. 8250 eksi 2000 eksi 165 eksi 150 80, pardon 1580 eksi 880 eksi 870 eksi 285. Netice ise olduğu gibi doğrudur sonucumuz. Bir hata yoktur. Şimdi stoklar formuna bakalım. Burada müşterinin istediği gıdalar ya da ürünler ya da yemekler falan buradan ekleyebiliriz. Mesela gıda çeşidi bir tavuk istiyor mesela müşterimiz. İçecek çeşidi kola istiyormuş mesela. Atıştırmalık fıstık yazalım. Fark etmez. Herhangi bir şey yazalım. Fıstık. Türkçe karakteri almadığı için değiştirdim. Fiyatı biz fiyatlandırıyoruz. Mesela 25 TL fiyatını. Kaydet tuşuna basıyorum. Buraya eklendi. İşte bunlar toplamını alınan ürünlerin tutarına yazıyordu. O gelir ve gider formuna yazıyor. Onları topluyor ve alınan ürünlerin kısmına yazıyordur. Burada faturalarımız ise bir elektrik faturası. Bunu 50-50'ye olarak ayarlayacağım. Bunlara da kaydet tuşuna bastığım zaman 50-50 şeklinde. Bunları da hepsini topluyor ve faturalar kısmına gelir gider formunda yazıyordur. O kadar. Bu başka işi yoktur zaten stoklar. Stoklar ve faturalar zaten bu. Müşteri mesajları. Zaten mesaj göndermek için admin sayfasından değil, müşteri sayfasından bir mesaj gönderebiliyoruz. Ama burası müşteri mesajlar. Müşterinin gönderdiği mesaj görmek için bu formdan görebiliyoruz. Mesela müşteriler 3 mesaj ya da 4 tane mesajımız var. Burada Muhammed ne dedi mesela? Merhaba, meyve suyu istiyorum falan. İşte meyve suyu personelimiz ona götürüyor. Adil ne dedi? Klima çalışmıyor, teknik servisleri bildirin vesaire gibi mesajlar karşımıza görebiliyoruz. Şimdi hakkımızda tuşuna bastığımız zaman bu en kolayı zaten. Bir mesaj box kullandık. Bu proje filan filan tarafından geliştirilmiştir.
O kadar, başka bir şey yok. OK diyoruz. Şifre güncelleme kısmına bakacak olursak bu ortak bir kısım. Müşteri ve adminin arasındaki ortak kısmı budur. Kullanıcı şifre değiştirme alanı bu. Personel şifre değiştirme alanı budur. Yani kullanıcı burada müşteri olarak az önce girdiğimiz şifre işte buydu. A, M, 1, 2, 3, 4, 5. Bu bizim şifre. Az önce girdiğimiz şifreyle. Şunu aynısı ama 6 yapacağım. Burada ilk önce kontrol edecek. Veri tabanımızdaki verilerle eşleşiyorsa, eşleştiği halde hemen bir şifre değiştirme alanı açacak bizlere. Şimdi kullanıcı adı girelim ve şifremiz 5'e kadar. Kontrol et diyorum. Eğer eşleşiyorsa tamam, bir sıkıntı olmaz. Eşleşmezse bir sıkıntı çıkacaktır. Basıyorum. Ne diyor burada? Girdiğiniz bilgiler birbiriyle eşleşmektedir. Şifrenizi sorunsuz bir şekilde yeni şifre adlı olan yerden değiştirebilirsiniz. Burada şu kısım açıldı bizlere. Yeni şifre girebiliyoruz. İşte aynısı ama birden 6'ya kadar yaptım. Güncelle basıyorum. Şifreniz başarılı bir şekilde güncellenmiştir. Tamam, kapatıyorum. Çıkış yapıyorum. MWA43. Burada A, M, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Giriş yapıyorum. Giriş başarılı bir şekilde yapmıştır. Tamam. Şimdi müşteri sayfasına bakalım. Bu zaten çok bir iş yoktur bu sayfada, bu formda. Bir giriş yapacağım burada. Neydi? Tam hatırlamıyorum şifresini ama inşallah budur. Hah, tamam. Burada aynı şekilde çıkış yap butonumuz var. Burada ise hava durumu butonumuz vardır. Üzerine tıkladığımızda hava durumu sayfamızı açılacak. İnternet üzerinden açtığımız bir hava durumu sayfası. Tabi burada istediğimiz ili seçebiliyoruz. Mesela İstanbul burada seçeceğim. Şu an açık 23 derece filan filan, o kadar. Şimdi hakkımızda yine aynı şekilde oradaki olduğu bölüm gibi burada aynı şeyi yaptık. Şifre güncelleme alanımız da aynı şekilde bir kontrol ediyor. Ondan sonra eşleşiyorsa yeni şifreniz sıkıntısız bir şekilde değiştirebilirsiniz. Radyo dinleme kısmına bakalım. Burada 3 kanalımız var. Birinci kanal açıyorum.
Ben özledim.
Çalışıyor. İkinci kanalımız ve son kanalımız.
Yalnıza koyanlar bir oh dedirtmedi insanı kayıp.
İşte radyo dinleme kısmımız sıkıntısız bir şekilde çalışmaktadır. Bunlar tabi final raporunda hepsini teker teker detaylı bir şekilde anlatmıştım. Nasıl yapıldığını ve nasıl yapılacağını diye. Şimdi gazeteler kısmına bakalım. Burada müşteri gazete okumak istiyorsa bu kısma geliyor. Burada 6 tane gazetemiz vardır. Ben NTV'yi açacağım mesela. Tabi bu script error'ları belirttim ben final raporunda. Bunlar bu kullandığımız zaten internete erişim sağlayabilmemiz için web browser adlı olan bir nesnemiz vardır. Onu kullanıyoruz. Ancak bu web browser Internet Explorer'a bağlı olduğu için ve Internet Explorer eski bir tarayıcı olduğundan dolayı zaten script hataları karşıma çıkma şansı yüksektir. Şimdi bakalım, burada sıkıntısız bir şekilde okuyabiliyorum haberleri falan görüyorum. Çünkü zaten burada şu habere basıyorum şimdi. Ve Google Chrome'u açmıyor, Internet Explorer'ı açıyordur. İşte ondan dolayı script error'ları karşımıza geliyor. Şimdi CNN Türk, sadece onlar çalışmış olduğunu göstermek için açıyorum. Tamam. CNN Türk de çalışıyor. Sorun yok. Tamam. Burada Sözcü'ye geçiyorum. Sözcü gazeteye geçtim. O da çalışıyor. Sıkıntı yok. Habertürk. Tabii bunlar buton olarak ayarladım. Daha güzel olsun diye. Burada Habertürk'ten işimiz bitmiştir. Sabah gazetine geçiyorum. O da çalışıyor. Tabii script hatalar karşımıza çıkacak. Birkaç tane, ondan sonra devam etmez. Tamam. Cumhuriyet en son. Tamam. Gördüğünüz gibi bir sıkıntı yoktur.
Tamam. İşte gazetelerimiz sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Şu an son bölümümüz az önce gösterdiğim mesajlar listeleme kısmı var ya. Müşterinin mesajını gönderebilmesi için buradan mesaj gönder formundan işlemini sıkıntısız bir şekilde gerçekleştirebilecektir. Basıyorum. Formu açılıyor. Adını, soyadını yazacak. Mesela Mohammad Abdulrahman. İşte burada istediğim her şeyi yazabilirim. Mesela bilmiyorum, yemek siparişi vermek istiyorum. Menü alabilir miyim? İşte burası şu mesaj göndereceğim ve yine tekrar admin sayfasına giriş yapacağım. O mesaj gelmiş olduğu kontrol edeceğim ve sizlere göstermek istiyorum. Mesajı gönder basıyorum. Mesajınız personellere gönderilmiştir. Tamam, işte şimdi çıkış yapıyorum. Burada tekrar giriş yapıyorum. 6'ya kadar. Müşteri mesajları listele. Az önce gönderdiğimiz mesaj buraya geldi. Yemek siparişi vermek istiyorum. Menü alabilir miyim? O kadar kısaca yaptığım projeyi budur. Tabi bazı eklemeler yaptım burada. Label'ler mesela şu an saat kaçtır, tarih, bu bizim logomuz. Tabi burada küçük icon da değiştirdim. Yazılar falan ekledim. Arka planlar falan. Bunların hepsini ben kendim değiştirdim. Tasarım farklılık gösterebilir kişiden kişiye. O kadar, başka bir şey yoktur. Tabi dediğim gibi final raporunda yaptığım her şeyi detaylı bir şekilde gösterdim. Teşekkür ederim değerli hocalarım. Sağ olun. Görüşürüz.